Dünyayı yöneten bir sıvı düşün. Arabalardan uçaklara, sanayiden elektriğe kadar her yerde var. İşte petrolün şaşırtıcı hikayesi. Binlerce yıl önce Sümerler ve Babilliler petrolü asfalt olarak kullanıyordu. Milattan önce 347'de Çinliler bambu borularla ilk petrol kuyularını kazdı ve bu petrolü ısıtmada ve ilaç yapımında kullandı. Ama asıl değişim 1859'da başladı. Edwin Drake ABD'de ilk modern petrol kuyusunu açtı. Artık petrol yerin altından çıkarılabilir hale gelmişti. Başlangıçta lambalar için kullanılan petrol, otomobillerin icadıyla dünyanın en değerli kaynağı oldu. Henry Ford'un Model T'si petrol talebini patlattı. Petrol sadece ekonomiyi değil, savaşları da değiştirdi. İkinci Dünya Savaşı'nda tanklar ve uçaklar için petrol kritik hale geldi. 20. yüzyılda petrolü kontrol eden ülkeler dünya ekonomisini de yönetti. 1973 petrol krizi her şeyi değiştirdi. OPEC ülkeleri petrol arzını kıstı, fiyatlar fırladı, dünya ekonomik krizi yaşadı. Bugün petrol hala küresel enerjinin büyük bölümünü karşılıyor. Ama rezervler tükeniyor, elektrikli araçlar ve yenilenebilir enerji petrolün tahtını sarsıyor. Üstelik petrol, çevre için büyük bir tehdit. Petrol sızıntıları, hava kirliliği ve iklim değişikliği petrolün karanlık yüzünü gösteriyor. Artık yenilenebilir enerjiye geçiş bir zorunluluk. Peki petrolsüz bir dünya mümkün mü? Petrol çağı sona erecek mi? Yoksa daha uzun yıllar hayatımızda mı kalacak? Yorumlarda bizimle paylaş.